Günaydın, bugün yirmi üç Haziran Cuma, T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Avrupa borsaları, İngiltere Merkez Bankası'nın gösterge faizi sürpriz şekilde elli baz puan artırmasıyla günü satıcılı tamamlarken, Amerika'da büyük şirket ve teknoloji hisselerindeki olumlu seyir sayesinde S and P beş yüz günü yüzde sıfır nokta otuz yedi artıda kapadı. Ons altın bu sabah itibarıyla bin dokuz yüz on sekiz dolardan işlem görüyor. Asya piyasaları ise Japonya'da yükselen enflasyon sebebiyle düşüş devam etti. Çin piyasası bugün de kapalıydı. Bu sabah itibarıyla Amerika ve Avrupa piyasaları da satıcılı seyir izleniyor. Yurt dışı piyasalar bugün Avrupa, İngiltere ve Amerika'da P M I verileri takip edilecek, yurt içinde ise Mayıs ayı dış ticaret istatistikleri ile Haziran ayı ekonomik güven endeksi açıklanacak. Dün Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun referans faizi altı yüz elli baz puan artırıp yüzde on beşe yükseltmesinin ardından Borsa İstanbul'da alımlar hızlandı. BIST yüz endeksi günü yüzde dört nokta yedi değer kaybıyla beş bin dört yüz yirmi sekiz seviyesinden kapadı. BIST yüz endeksinde direnç olarak beş bin beş yüz ve beş bin altı yüz on seviyelerine bakılabilir. Desteklerimiz beş bin dört yüz on ve beş bin iki yüz seviyelerinde bulunuyor. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.